Herkese merhaba arkadaşlar. O video yakında geldi. Herkesin çok sevdiği o kaktüs var ya, manyak kaktüs. Ha burada. Ne yap? Dur açayım göstereyim. Nasıl oynayacak bilmiyorum. Ne haber? Bak böyle işte. Kaktüs. Sana bir şey diyeceğim.
Kaşık. Kaşık.
Şey.
Ses.
Kanala şöyle bir şey de söylüyorum şimdi. Arkadaşlar kanala abone olup like atar mısınız?
Artık kaşık.
Bakın size diyor bak.
Daha gitti.
Ay reklamsız video çekiyorum hala bir like.
Sıkı
Ya yapacağınız bir like yemin ediyorum ayıptır lan.
Ama
Sen de bir sus lan. Şşt. Lan. Bak böyle konuşuyor. To you, at party to you, at party, at party, at party to you. Lan sus. Tamam. Arkadaşlar işte böyle bir oyuncak. Hadi bay bay.